Atina'dan gelen açıklama Ege'de tansiyonu bir anda yükseltti. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias Türkiye'yi açıkça hedef aldı. Dendias birinci ve temel tehdit sözleriyle Ankara'yı işaret etti. Dendias parlamentoda milletvekillerinin sorularını cevaplarken Türkiye'nin savunma harcamalarına işaret etti. Bu soru bana defalarca soruldu. Bizim için birinci ve temel tehdidin nereden geldiği en açık şekilde sayılarla ortaya koydum sözleriyle Türkiye'den duyulan endişeyi açıkça dile getirdi. Yunan Savunma Bakanı Türkiye'ye yönelik iddialarını daha da ileri taşıyarak bu başka tehdidin olmadığı anlamına gelmez ancak açıkça dile getirilmiş bir savaş tehdidi varken diğer her şey ikinci planda kalır ifadelerini kullandı. Dendias konuşmasında Türkiye'nin savunma programları için yirmi sekiz virgül yedi milyar avro harcadığını söyledi. Yunanistan'ın ise yaklaşık altı yedi milyar avroluk bir bütçeyle bu tabloya karşı koymaya çalıştığını dile getirdi. Yunan Bakan bu farkı gerçek bir tehdit olarak gördüklerini paylaştı. Yunanistan'ın savunma doktrinini değiştirdiğini söyleyen Dendias, iki bin otuz gündem adını verdiği yeni stratejinin caydırıcılık doktrini, kuvvet yapısı ve savunma sanayisini kapsadığını aktardı. Savunma bütçesinin özgürlüğün bedeli olduğunu söyleyen Dendias, bu bedelin Türkiye kaynaklı tehdit nedeniyle ödendiğini ima etti. Dendias daha önce Atina'da katıldığı bir etkinlikte de Türkiye'yi hedef almış, Yunanistan'ın savunma doktrinini kökten değiştireceklerini duyurmuştu. Türkiye'yi ülkesine yönelik en büyük tehdit olarak tanımlayan Dendias, Ege'de yüzlerce adaya seyyar füze sistemleri konuşlandıracaklarını açıklamıştı. Ege'yi sadece donanmanın savunması anlamsız, yüzlerce adaya dağılmış seyyar füzelerle denizi karadan kapatacağı sözleri Atina'nın Türkiye karşısında izlediği yeni hattı ortaya koymuştu. Dendias, Yunanistan'ın bin dokuz yüz elli ikiden bu yana NATO üyesi olduğunu hatırlatarak NATO üyesi bir ülke için en büyük tehdidin yine bir NATO üyesi ülke Türkiye'den geldiğini savundu.